Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Samsung'un yeni 2022 yılı normal 4K modellerinden, yani Kristal Ultra HD panel modellerinden BU8500 serisinden bahsedeceğim. BU8500 modelinin özelliklerini anlatacağım. Öncelikle normal serideki 4K'daki BU8500 modeli en üst modeli olarak geçiyor bu sene, bilginiz olsun. Geçen yılki 7000 serisi, yani AU7000 bu senede normal 4K modelleri arasında gelmeye devam edecek. Onun B serisi gelmedi henüz, ülkemize gelmiyor gibi görünüyor. Ve yine piyasada BU8000 ve BU8500 olarak gelecek. BU8500 modeli normal 4K'daki en yüksek modeli. Geçen yıl AU9000 yani 9000 serisi varken bu yıl 8500 serisi olarak geliyor. Normal 4K Ultra HD'deki en yüksek modeli arkadaşlar, bilginiz olsun. Cihazın genel özelliklerine şöyle bir bakacak olursak, ince slim bir dizaynda geliyor yine. Ayak ortada bu modelde, üç tarafı çerçevesiz bir panel, alt kısmında ince bir çerçeve bulunuyor. Ve yine tabii ki full özellikli internet, Smart TV, dahili 4K uydu alıcı, 4K kristal işlemci var cihazda. Dahili Bluetooth ve dahili Wi-Fi özelliği bulunuyor. Akıllı telefonlarınızdan kablosuz görüntü aktarımı yapabiliyorsunuz. Hatta bilgisayarınızda kablosuz görüntü aktarımı varsa onu da yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bunun dışında dediğim gibi ayak ortada geliyor. İnce, slim, güzel bir dizayna sahip. Cihazın arkasındaki giriş çıkışlara şöyle bir bakacak olursak 2 USB, 3 tane HDMI, normal anten ve çanak, yani uydu alıcı giriş yeri bulunuyor. Öne çıkan en önemli özelliklerinden biraz daha bahsedecek olursak, dinamik kristal renk özelliği sayesinde renkler daha saf ve daha canlı bir görüntü kalitesiyle geliyor. Bu cihazdaki kristal işlemci, 4K işlemci daha iyi bir renk kalitesi sağlıyor size. Kontrast arttırıcı özelliği sayesinde arttırılmış derinlik ve renk canlılığı hissi veriyor bu televizyonu izlerken. HDR özelliği sayesinde karanlık ve aydınlık tonlar daha belirgin halde görünüyor. Oyun oynayanlar için Motion Accelerator oyun modu özelliği var yine aynı şekilde.
Ve yine oyun oynayanlar için komutlara anında tepki verme, gecikme vesaire yaşamıyorsunuz. Ses performansı da gayet iyi. Nesne takipli ses sistemi bu modelde geliyor ve televizyonda izlediğiniz içeriğe göre ses tonunu otomatik olarak ortama uyum sağlayıp ayarlayabiliyor. Yine soundbar'ınız varsa Q-Symphony özelliğiyle soundbar ve TV'yi en iyi şekilde kullanabilirsiniz. SmartThings özelliği televizyon üzerinden evinizdeki diğer Samsung akıllı eşyalarınızı kontrol edebilirsiniz. Görüntülü görüşme Google Duo özelliği sayesinde kamera bağlayıp yapabilirsiniz televizyonunuzda. Ve tabii ki Netflix, Prime Video, Apple TV, Disney Plus bütün içerikler yüklü geliyor içinde. Akıllı kumanda pilsiz, kendi kendini şarj edebilen ve aşağıdan şarjlı olarak geliyor bu modelde arkadaşlar.